İl Sağlık Müdürlüğü ve Hatay Valiliği skandal bir karara imza attı arkadaşlar. Antakya'da bulunan medikal firmalarımızın çalışma ruhsatlarını tek taraflı feshettiler. Gerekçeleri ise konteynerlarda biz sağlık hizmeti veremiyormuşuz. Eczanelere gelince, başka sektörlere gelince konteynerlarda faaliyet gösterirler ama medikale gelince kesinlikle medikal konteynerde çalışamaz. İl Sağlık Müdürü Yardımcısıyla yaptığımız görüşmede medikal firmaların betonarme yapıya geçmelerini söyledi. İşte deprem risk analiz raporu istemeyeceğiz sizden. Betonarme yapılara geçin. Arkadaşım sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Antakya yıkılmış, Antakya'da sağlam bina mı kalmış? Ben betonarme yapıya geçeyim. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Onun yanında biz valiye de gittik, koordinatör valilere gittik, vekillere gittik, herkese gittik. Ticaret odasına, esnaf sanatkarlara. Arkadaşım prefabrik çarşı iş yerleri dağıtıldı. Niye medikallere verilmedi? Bizim ne eksiğimiz var? Biz pandemide de canla başla mücadele ettik. Deprem sonrası da şu ana kadar gelen hiç kimseyi geri çevirmiyoruz. Yeri geldiğinde çocuk bezini, hasta bezini, tekerlek sandalyesini ücretsiz bir şekilde veriyorum. Arkadaşlar ne olur bu yanlıştan dönün. Bize sahip çıkın. Şu zamanda hele hele şu zamanda bizi teşvik etmeniz gerekirken, esnafı teşvik etmeniz gerekirken bu şekilde sözleşmemizi iptal etmeniz ahlaka da sığmaz, vicdana da sığmaz. Lütfen bu kararınızdan vazgeçin.